Elimde bir küçük liste değişikliği var her zamanki gibi. Bir süre için kendini bana teslim etmeni rica ediyorum senden.
Her zaman. Ödül törenlerinin olmazsa olmazı değişiklikler elbette, tabii.
Olmazsa olmazları. Hanımlar, beyler, çok hoş bir hanım var bugün misafirlerimiz arasında. Kendisine plaketini takdim etmek üzere alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Ece Gürsel.
Hoş geldin Ececiğim. Ececiğim, bugün ikinci kez seninle aynı sahnede, aynı podyumda izleyelim.
Evet, biz öğlenden beri beraberiz. Modellik kariyerimde ben de 25. Senemdeyim. Ve 25 yıldır podyumda hala yılın modeli olmak ve hep modellik üzerine hala ödül almak benim için çok güzel bir şey. Hatta sevgili Uğur Kanerez bana diyor ki podyuma senin büstünü yapacaklar yakında. <laughs> Yani hani herkes bıraktı diyor, bir tek sen bırakmadın hala. Mesleğimi çok seviyorum. Fiziğimi koruduğum sürece, kendime iyi baktığım sürece podyumda yürümeye devam edeceğim. Onun dışında zaten sunuculuk kariyerime devam ediyorum. Tiyatro hayatım devam ediyor, müzik hayatım devam ediyor. Bütün meslek dallarıma aşığım. Hepsini en güzel şekilde icra etmeye elimden geldiğince çalışıyorum. Sizlere de güzel bir akşam diliyorum. Sizler zaten harikasınız. Söz yok. Alkışın en büyüğü bu geceki güzel sunucularımıza bir kere kesinlikle ve bu güzel gecede emeği geçen Türk İş Kadınları, bu gece imzasını atan sevgili Melike ve Ferhat Bey'e çok çok teşekkür ederim. Melike Hanım ve Ferhat Bey'e. İnsan böyle ödül aldığı zaman da heyecanlanıyormuş ya, değil mi? <laughs> Çıkınca.
Ya değil mi? <laughs>
Yani o ayrı, her seferinde insan böyle hani podyuma çıkmak gibi değil yani. Buraya çıkınca insan heyecanlanıyor. Efendim herkese afiyet olsun. İyi geceler diliyorum.
Ama bu biraz işini sevmekten, işine saygı duymaktan kaynaklanıyor bu heyecan.
Evet.
Sen de gördüğüm kadarıyla işini gerçekten çok seviyorsun.
Çok seviyorum.
Bu her halinden belli oluyor. Hani bir laf vardır, çok güzel bir söz. Herkes sevdiği işi yapsa kimse çalışmak zorunda kalmazdı. Bu insana çalıştıkça enerji olarak geri dönüyor. Bu saatte çok yorgun olmamız lazım ama tam tersi enerji doluyuz, değil mi Ece?
Evet, ben dün gece de, ondan önceki gece de, yani bir haftadır turnedeyim, tiyatro turnesindeyim ve turneden gelip dün gece de çalıştım. Bir iki saatlik uykuyla sabah saat 7'den beri ayaktayım ve o ağır gelinlikleri buradaki güzel izleyicilere sunmaya çalıştım ama ben bu şekilde besleniyorum, yani yorgunluk beni besliyor. O yüzden belki 25 senedir hala podyumdayım.
İşte enerji ilacı var elinde bir tane.
Evet, <laughs> çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Bir fotoğraf alalım lütfen.
Biz teşekkür ederiz. Tebrik ederiz Ece. Görüşmek üzere.